Herkese merhaba, hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Günaydınlar efendim. Kahvaltımızı yaptık şimdi. Çocuklar ve Caner beni merkeze bırakıyor arkadaşlar. Evet oğluş, nasılsın? Miralinda da ön tarafta. Çok şükür çok güzel bir hafta. Sizlerle tanışmak beni çok mutlu etti ve sanki böyle rüyada gibiydim. Ee, bebişlerimiz hele hele çok güzeller. Allah bağışlasın hepsini. Yine ben ara ara e, seanslarda olacağım arkadaşlar. E, Instagram adresimizden bizi takip edebilirsiniz Lindas Baby Spa olarak. E, şimdi Caner ve çocuklar beni merkeze bırakacaklar dediğim gibi. Sonra e, eve gelecekler. Belki merkezde birkaç bir şey de çekebilirim sizler için. E, öyle. Bugün market alışverişi yapıyor muyuz aşkım?
İşte aşkım akşam çıkacaksın, nasıl yapacağız bilmiyorum ki.
Vallahi bilmiyorum. Akşam çıkacağım. Gerçekten zor oluyor çocuklarla. E, şimdi beni bırakacaklar. Sonra Caner'ler eve dönecekler. E, çocuklarla da orada benim çalışmam olmaz. Miralinda zaten e, suyu istiyor. E, Aslan deseniz de öyle daha bebek, uyku saatleri falan var. E, o yüzden böyle e, git.
Akşam gideriz.
Akşam gidelim çünkü <laughs> dolap tam takır kuru bakır. Hiç vakit bulamıyoruz inanın. E, o yüzden akşam iş çıkışında gideriz inşallah. Zaten e, markete de çekeriz. Yani bayağı bir şeyler eksik yine evimizde. Evet, merkezde görüşürüz yeniden. Ben geldim. Allah'a emanet. Sizleri seviyorum.
Hadi aşkım kolay gelsin.
Hadi görüşürüz bakalım. Başlıyoruz günümüze. Eyvah, Mira <laughs> burayı tanıdı yine arkadaşlar. Miralinda görüşürüz. Hoşçakal anneciğim. Muhammed'i uğurladık şimdi. Çok güzel aileydi. Çok teşekkür ederim geldikleri için. Ayaklarına sağlık. E, ailelerimiz izin verdikçe paylaşım yapıyoruz Instagram'da da arkadaşlar. İstemeyenler de oluyor nazar değer diye e, saygıyla karşılıyorum. E, şimdi sizlere de çekemedim Muhammed'i. Çok tatlıydı. Çok göstermek isterdim ama şimdi sahil Lidya için hazırlığımızı tamamladık. Böyle dışarıda da bir yağmur var ama burası sıcacık. Suyumuz sıcacık. Keşke bize göre de olsa, şu jacuzzi de biz de girsek bir rahatlasak. Çok tatlı oldu süslemelerimizde. on beş aylık bebişimiz gelecek şimdi. E, havuzumuzu da dezenfekte ettik. E, yerlerimizi viladaladık. Her yer pırıl pırıl oldu. Sahil Lidya için hazırlığımız bitti. Şimdi suyumuzu açacağım arkadaşlar. Ve sahil Lidya'mızın da gelmesini bekleyeceğiz. Böyle. Aylar sonunda nihayet İzmir'e yağmur yağabildi. O kadar güzel ki hava. Mis gibi mis gerçekten, ben çıktım arkadaşlar. Bayağı keyifliydi ve bebişlerimiz gelince böyle benim bütün yorgunluğum gidiyor. Onların mutluluğu beni, çok, beni daha çok mutlu ediyor. Zaten bütün bebişler suyu çok seviyorlar ya, çıkmak istemiyorlar. Çıktıklarını ağlamaya başlıyorlar. Kıyamıyorum da hiç onlara. Miralinda, çok özledim ben seni. Çok özledim. Yıllardır video çekeriz. Hiç akşam vaktinde bir market alışverişi videosu çekmemiştik arkadaşlar. Allah. Uy.
Şimdi çıktık. Hava karanlık. Karanlık oluyor artık. Saatlerimiz yediye geliyor. Ee, Miralinda bugün uyumamış. Ee, Aslan'ın da uykusu var gibi duruyor. Ben her ihtimale karşı mamasını da aldım. Karnı acıkır diye tok, tokmuş Caner doyurmuş ben gelmeden. Ee, ama Mira benim olmadığım zamanlar kesinlikle bir öğle uykusu yapmıyor arkadaşlar. Ee, dün akşam da uyutmakta bayağı bir zorlandım. Artık saat on bire geliyordu. Ben zaten yorgunum. Mira yorgun ama uyumamak için direniyor. Bakalım markette umarım uslu durur. Ee, genellikle uyumadığında uyku başına vuruyor. Ne yaptığını bilemiyor. Hiç kendimi yorgun hissetmiyorum çalıştığım esnada. Ne zaman ki oturuyorum, ya oturmak bana yaramıyor arkadaşlar. Ben oturmayayım, hep böyle bütün gün ayakta durayım. E, çünkü oturunca böyle bir halsizlik, yorgunluk e, insana çöküyor. Dedim Caner dedim ya gidelim marketimizi, gidelim dedim market alışverişimizi de yapalım. Diyor ki bugün sen hiç yorulmadın galiba. Valla <laughs> bebişler bütün yorgunluğumu alıyor. En azından market alışverişi de çıksın aradan da eksiklerimizi tamamlayalım. Markette görüşürüz. İki çocukla market serüvenine hoş geldiniz. Bakalım nasıl olacak market videomuz. Ee, Aslan da ellerini yemekle meşgul. Miralinda bebek arabasından hemen indi. Ne? Oo, neleri görüyor bu kızça ya? Ben hiç görmedim bile Caner. Bak şu yukarıdakileri. Şu yukarıdaki topları görmüş, şemsiyeyi görmüş. Neyse ben <laughs> Aslan durdukça ağlıyor. Ben devam edeyim şöyle. Şuralardaki ürünler e, uygun oluyor market <laughs> arabası.
Market arabası da yok.
Hangi birini taşıyacağız ayol? Bebek arabasını bari şu alta bir yere koyalım. Aslan başladı bile, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek alışverişe başlıyoruz Aslan Bey. Oo, oh, çikolatalara bakın. altmış T L, doksan yedi buçuktan düşmüş. Genellikle burada e, uygun fiyatlı ürünler oluyor, indirimli ürünler oluyor. Şu markayı yeni görüyorum, elli beş liraymış. Belki deneyebiliriz bunu. Hmm, geldi mi market arabam? Geldi. Keşke Miral'in de market arabasında otursa da. Bak ne kadarmış aşkım tuvalet kağıdı? yüz yirmi lira galiba. Evet, yüz yirmi lira. Ya Caner geçen gün BİM'den aldı.
Bim'de çok pahalı.
Çok pahalıydı ya.
Bim'de inanılmaz pahalı.
Evet, onu direkt alalım çünkü buraya uygun fiyatlı koyuyorlar. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Tamam, ne var orada?
Kedi maması, hadi gitmişken alalım oradan kedi maması.
Ha hadi yürü yürü, kedi maması alalım hadi bakalım. Ne aldın Mira? Ne ki o? Kum aldı galiba, kedi kumu. <laughs> Taşıyor, raftan almış. Caner mamamızı da aldı. Çözümü bulduk. Miral'in eline bir kitap verdim. Anam aslan da susmuyor. İçinde inşallah durur arkadaşlar. Ben birkaç tane daha kitap alayım buradan da. Alışverişe böyle devam ediyoruz. Bakın şöyle. Mükemmel ikili, hatta mükemmel dörtlüyle mama alacağız Miralinda'ya. Soruyorsunuz arkadaşlar normal süt tüketmiyor mu Mira diye. Yok asla, biliyor musunuz, tüketmiyor.
Anlıyor.
Keşke içebilse. Anlıyor ya, anlıyor.
Ee, eğer normal süt verirsek sonrasında mama yapıp verirsem mamayı bile içmiyor. O derece. O yüzden biz de Aptamil'in beş numarasından devam ediyoruz hala. Zaten bunun altısı yok. <laughs> beş numara da her yerde yok artık. Çocuklar normal süt tükettiği için bulmakta zorlanıyoruz. Bulmuşken aldık.
Yalnız indirime girmiş bak.
Bir de indirime girmiş. iki yüz on beş lira fiyatı var.
iki yüz yetmiş liraydı bu çünkü.
Ha, aslında zaten sen stok yaptın bayağı bir. iki yüz liradan bulduk. Bir.
Ama ben bir şey söyleyeyim mi sana? Ben iki yüz yetmiş lirayı görünce stok yaptım. E fiyatı düşmüş, boşuna stok yapmışız.
Ama hayır, bunlar daha az gramajlı aşkım. Senin aldığın dokuz yüzlük.
sekiz yüz gram.
Bu sekiz yüz, Caner'inki dokuz yüzlüydü. Ee, bu reyondayken Caner bebek bezlerinde de indirim varmış. Bebek bezimizi de alalım. Burada o kadar bir hesaplama yaptık ki iki çocuk olunca böyle oluyor. Ama şu e, kilot bezin e, adeti uyguna geliyordu. Hemen hemen internettekiyle aynı. Şimdi dedim ki beklemeyeyim siparişin gelmesini. Bu beş numara. Cırtlı bez. Külot bez değil mi aşkım o? Heh, burada var.
Pilot bez.
Tamam. Mira'da kilot bezle biz rahat ediyoruz. O yüzden Mira'ya kilot bez. Aslan'a da cırtlı bez dört maxi. Bunun da heh, bunda ikinciye yüzde altmış olduğu için iki tane alacağız.
İki tane al. İkinciye yüz altmış varmış onda. Alacağız.
Alacağız. <laughs> Mira'nınkinde o yok. <laughs> Gene bez.
Gene bez. Gene bez.
<laughs> Aynen.
Mama bez.
Mama bez doldu araba. Miralinda dursun diye bugün de yemek yemedi.
Yer kalmadı çocuğuma ya.
Bu nasıl bir oturuş anne? Pat pat.
Al pat pat.
Bak bak emziği nasıl veriyor.
Afiyet olsun kızım.
Hı? Bayağıdır yemiyordun. Ne yapalım anneciğim? Anam anam göstereyim mi göstermeyeyim mi? iki yüz T L bir otuz ikili tuvalet kağıdı fiyatı. Selpak iki yüz yetmiş beş T L. yüz altmış beş T L aşkım solo. yüz altmış beş liraymış. Ay inanmıyorum ya. Biz bayağıdır gelmiyorduk ya, değil mi markete? Gelmiyoruz dedim, bir ay oldu.
İşte Sofya'da kaç paraymış?
Bu arada Sofya'yı ben yüz kırk liraya gördüm ilk girişte ama burada farklı fiyat var arkadaşlar. yüz yetmiş lira yazıyor. Neyse almış bulunduk artık. Altılı havlu kağıt alıyorum aşkım. Bunun on ikilisi yokmuş. Altılı alalım şimdilik.
Bunun fiyatı da kırk üç doksan.
Evet. Al. Mira'ya bak.
<laughs>
Nereye koyayım ben şimdi bunu?
Sana yer kalmadı mı kızım?
Yavrum benim. Deterjanım yok. Çocukların deterjanını kullanıyorum. Hemen oraya gidelim. Hatta iki tane mi alayım, ne yapayım? Bu ara o kadar çok çamaşır yıkıyorum ki. Yani yeni almıştım deterjanı. Bitti. Aldım ben. Tursile aldım. Ee, bunu kullanıyorum ben biliyorsunuz. Zaten reyonda da çok fazla deterjan da kalmamış. Anlamadım. Belki uygun fiyatlılar vardı. Onlar tükendi. <laughs> Mira. Deterjanı nereye koyayım kızım ben şimdi he? Kilorak alalım. Bir tane kilogramı aldım. Ama bu arabada yer kalmadı. Şimdi Caner iki araba bir tane daha alsak nasıl süreceğiz onu?
Nasıl süreceğiz onları? Mira'nın kucağına koyacağız artık. Hadi gidiyoruz bakalım.
Hadi bakalım gidelim. Ketçap mayonez alacağım da bunların. Ha, acılısı yok mu diyecektim, hemen buldum. altmış lira fiyatı var. Buyurun. Ketçap mayonez geldi. Hı. Midye makarna. Bundan alalım.
Midye makarna geldi. Mira al kucağına.
Midye makarna. Evet. Bir tane daha midye makarna alalım. Bu mantı makarna. Midye makarna. Yeterli. Gayet iyi ilerliyoruz. İki çocuğumun da sesi yok. <laughs> Çıkmıyor inşallah.
Mira'nın mısırı bitsin de göreceğim seni.
Ay, pirinç aldım. Eyvah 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 eyvah.
Tam ayaklanmaya başladık.
Aha pilav pilav. Bak pilav. Otur. Hadi gidiyoruz. Pilav pilav. Çayımızı unutmayalım. Bayağıdır yoktu. İki kilo unumu alıyorum. Evet. Nereye koyalım Mira? Ne gör?
Ne gördün?
Ha, ne gördü? Bak şurada balon var. Gördün mü?
Allah ben göremedim onu ya.
Ben göremedim. Gözü her yerde ayol.
Bakın şurada balon kalmış, o balonu görmüş orada.
Köfte harcı alacağım ya. Bununla köfteler gerçekten bayağı lezzetli oluyor. Ee, Knorr'un da var ama ben bir de şu Bağdat markasını denemek istiyorum. Knorr'u denemiştim. Mira köfte yapacağız, tamam mı? Kekik de tamam. Ay Mira.
Hadi in aşağı gel.
Bence bu arabayı kasaya da koyabiliriz aşkım. İkinci arabayı alabiliriz.
Al patpatını.
Hı.
Hadi devam et.
İlk girişte görmüştüm ben bu çayı. Klasik Rize var. Bir de özel lezzet varmış. Biz bu yeşil paketi bir deneyelim. Fiyatı da elli beş T L. Deneyeceğiz bakalım nasılmış tadı. Ee, Migros'un Türk kahvesini alalım. Ee, şöyle üç paket alayım.
Ha gidiyor Mira.
Nereye gidiyorsun?
Mira buradayız gel.
Nereye gidiyorsun? Gel bakalım.
<laughs> Koşuşa bak.
<laughs> Aşkım buradayken hemen küp şekerleri ayarlayalım. Ee, vallahi işte iki çocuk var ya, toz şeker var mıydı evde?
Çok hızlı gidiyoruz vallahi. Bravo aşkım. Al sen gene de dursun.
Hatırlamıyorum, alalım. iki kilo alalım şimdi. beş kiloyu boşaltacak o kadar çok kavanozum yok. Küp şekeri de aldım böyle. Aslan hiç uyumadı. Aslan her yeri izliyor aslan. Annem mutlu musun? Mira da oyun oynuyor burada, koşturuyor. Tamam, e, Nescafe var mıydı? Var diye hatırlıyorum ama. Hadi çıkalım buraya ondan. Hızlı hızlı. Siz ayakkabılarını gördünüz mü benim oğlumun? Hele kıyafetini gördünüz mü? Bakın çok güzel oldu benim oğluşum. O da kızardı ya. <laughs> Mira gibi. Mira da kızardı, Aslan da kızardı. Sıcak ya burası. Üstünü açalım bari. İki tane de tulum peynirimizi alalım.
İki tane yeter mi?
Yeter yeter. Diğer evdeyken hep bu markayı alıyorduk sanki aşkım.
E, Migros evimize yakındı da ondan.
Yakındı da ondan değil mi?
Hı. Yoğurdu da alalım bari, e, soğuk ürünlerdeyken tereyağını da unutmayalım.
on bir on iki.
Tamam. Ha? Oğlumun üstünü açtım. Şapka takmayı unutmuşum ama e, burası sıcak, gayet güzel. Hadi Mira gidiyoruz. Al aşkım tereyağımızı da.
İçim marka.
İçim marka aldık. Şu karşıda da ayranlar var. Ayranı da alalım. Yoksa biz unutuyoruz. Ben artık liste yapmayı da bıraktım. E, çocuklardan ama yok yok oranın ama ışığı kapalı ya, çalışıyor mu ki?
Bak burada da varmış ayran. Bak Mira sana gösteriyor. Sana gösteriyor ayran orada diye.
<laughs> Burada ayranlar var. Gel Mira gel gel. Bak gelmiyor, orada ayran gördü. Gel ayran burada.
Al.
<laughs> Oo, taşıyor da ya. Bak ay içecek.
Al Mira. Dur içmek için de alayım sana.
İçmek için al bir tane. Caner bir arkadaşıyla rastladı arkadaşlar. Onunla muhabbet ederken ben de vakit kaybetmeyeyim, alışverişe devam edeyim dedim. E, Miral'in de ayranını içiyor. Bu arada ben korkmuyorum. Soğuk da veriyorum. Ben de hala buzdolabından soğuk soğuk su içiyorum. Maşallahları var çocuklarımın diyeyim. İnşallah hasta olmasınlar. Onlar hasta olmasın, biz olalım ya. Çok üzülüyorum onlar hastalanınca. Hadi gel Mira, gidiyoruz. Zeytini alacağız. Zeytini bitirdik geçen gün. <laughs> Akşam yemiştik kızımla. Dur anneciğim. Hoppa tamam gel. Geçenlerde şu Cem markasının zeytinini almıştım. Çok beğenmiştim. O yüzden yine bundan, bundan alacağım arkadaşlar. Bir de e, şu yeşil zeytinlerden alacağım. Kendim böyle soslayacağım. Soslu bir şekilde göremediğim için burada. Neyse biz bunu alalım ya. Dur arkadan alalım. Sonra diyorsunuz niye arkadan <laughs> almadın diye. Aha açık rengi geldi. Allah Allah. Niye böyle acaba? Bir de şundan alalım Mira. Şu zeytinden alalım. Bu da iki yüz grammış. Şimdi Caner'in yanına doğru gidelim. Buradaki eksikler bitti. Şimdi ellerim dolu. Mira'ya desem ki şunu da açamaz. Şöyle e, sizlerle birlikte şurayı açalım. Şu Banmit'in sosisinden alacağım. Kahvaltılarda ben seviyorum ya bunu. Şöyle bir kilosu. Mira ördek yavrusu gibi arkamdan geliyor. E, süt dilimi aldım böyle. E, bir de buradan geçerken biz kaşar peynirini unutmuşuz. Umarım burada vardır. Yanlış reyona gelmemişimdir ki var, evet. E, çünkü ben e, kumpir yapmaya doyamadım. Yani o kadar lezzetli oluyor ki. Umarım siz de evinizde deniyorsunuzdur ki deniyorsunuz. Bana Instagram'dan atıyorsunuz. Mira gel kızım. <laughs> Peynirime karar verdim. Kaşar peyniri alacağım. Daha bitiremedin mi annem? Ayranının üstü de battı ya. Mira'nın kühnesini bir alalım. <laughs> Ne kadar? kırk yedi lira elli kuruş olmuş. Ege usulü olması lazım. Heh. Ege usulünü bulduk. Aldım Mira. Turşu turşu. Közlenmiş ürünlere ben bayılırım. Hemen alıyorum. Sonra sen dur annem, dur annem, dökülür kızım. Bir de e, közlenmiş patlıcan alacağım.
Kameramın şarjı da o kadar az ki hem telefonumun hem kameramın. Garnitürü unutuyordum az daha. Başka ne gerekiyordu ya şeye? E, kumpir için. Ne alıyor Mira'da?
Koyalım. Koyalım.
Onu da mı alalım?
Koyalım.
Ayranını oradan al ama bak şuraya koymuş ayranı, onu ödeyeceğiz anneciğim. O ne ki Mira ya, bir şey almış ama bamya almış. Bamya mı o? Hakikaten de bamya. Ben şuradan acı sosumu alayım da. Evet evet, onu babaya alalım, sürpriz yapalım. Barbekü.
Bak. Bakın.
Evet. Bunlar acılısı da vardı herhalde. Şöyle bir bakayım.
Görüşürüz.
Dur bakayım Mira, şurada bir şeyler görüyorum. Abur cubur <laughs> alacağız dedim, koşturuyor. E hadi al abur cuburlarını, ne istiyorsun? Bak burada kraker var. Al. Balık kraker mi istiyorsun?
Bunu gidiyor.
Sanki yiyeceğim de. Hadi alalım.
Ah, bunu gidiyor.
İstiyor musun? Al. Başka? Şu çubuk krakerlerden de al.
Alıyorum.
Arabaya alacağım. <laughs> Tamam anneciğim. Başka? Tamam, bir tane ondan aldık. Sonra eti susamlı alalım da bunlar da çok büyük. Heh, şunu. Bundan böyle iki tane aldım, at arabaya.
Neden, neden, neden?
Yiyeceksin bak, bunu çok seviyor. Açalım artık. Kasada ödeyeceğiz. Ayranımız da burada.
Anne, anne, anne.
Tamam. Aşkım nihayet aramıza katılabildin.
Ya iki bin sekiz yılından bir arkadaşımı gördüm. Tesadüf buraya müdür olmuş.
Hayırlısı olsun.
Şansımıza bak, hiç haberim yoktu. Ne zamandır geliyoruz.
Evet, Caner tanıdı ya. Vallahi bravo. Kaç yıl geçmiş üzerinden, iki bin sekizden bu yana.
iki bin sekiz yılından bu yana bir de buranın müdürü olmuş çocuk.
Ya çok sevindim.
Maşallah.
Çok sevindim maşallah. Uyumuyor mu? Olur. Ben bu arada bayağı bir şeyler aldım. Alışverişim yani tamamlamak üzere. İçeceklerimiz eksik. Onları da alalım.
Hadi gidelim.
Sana burada bir sürprizim var. Hatırlar mısın, sen askerdeydin, bu markayı almıştım sana, barbekü sos.
<laughs> Nereden geldi aklına şimdi?
E, geldi aklıma işte.
<laughs>
Aldım onu. Büyümüş de alışveriş yaparmış. At arabaya hadi. Tamam şimdi cip, cips al Mira.
Mira bunu da alsana. Bunu da at aşkım. Bunu da at.
Baharatlı da al.
Mira bunu da at. Bunu da at, bunu da at, arabaya at.
Tamam hadi gönlünü kırmayalım, al onu da tamam.
Hadi yeter.
Vallahi en güzelini seçtin ha. Şuna ben bayılıyorum.
Mira, Mira'yla alışveriş yapmak çok komik ya.
Artık artık çok keyifli oldu ya maşallah ya.
Mira'yla alışveriş yapmak çok keyifli.
Evet, aslanım da uyuyacak, uyuyamıyor, gözünden uyku akıyor. Yavrum örteyim ben senin üstünü annem. Karanlık ister aslan. Heh. Son mango, egzotik meyveler alalım. Araba doldu vallahi.
Bu da bana verdi.
Eh. Hadi gidelim gel. Küçük meyve su arıyoruz kızıma, bulamadık. Ha bulmuşsun meyve suylarını.
Tam meyvesi evde.
Su mu istiyorsun, meyve suyu mu istiyorsun? Sen de karar ver.
Ay. Aslan uyudu.
Hı.
Bana bey. Neyse su da dursun da belki gene susadım der dönmek zorunda kalmayalım. Biraz da sebze meyve alıp buradan çıkalım arkadaşlar. Alışveriş tamamlandı. Ben sonradan bayağı bir şey aldım. Salatalık, soğan, mantar, nugget aldım. Biber, limon, krema. Canım öyle bir kremalı mantar istiyor ki avokado. E bayağı bir ben doldurdum yine.
Arabada yer kalmamış gene.
Ne arıyorsun? Ne istiyorsun?
Hadi gidelim artık.
<laughs> Tam çıkar ayak aklıma bulaşık tableti geldi. Fairy'nin e, Platinum serisini alacağım.
Arabamız nerede? Ha, orada.
Mira'ya bak. Yürü yürü hadi. Eleman lazım mı eleman? Mira'yı göndereyim hemen. <laughs> Gel hadi gidiyoruz annem. Bitti alışveriş. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim anneciğim. Uslu durdun. Asperoxları güç ne çıkarmış. Bakın beyaz sabun. Hemen deneyelim. Şöyle bir tane aldım. Ya Mira gelmiyor ya. Bana oyun yapıyor ya. Bir gidemedik vallahi billahi. <laughs> Ben beyaz sabun kokusunu çok seviyorum. Ee, bir de indirimdeymiş. kırk liradan e, otuz T L'ye düşüyor. Şuna bak, oyun yapıyor. Güzel bir market alışverişi yaptık ama bazı ürünleri döke döke geldik arkadaşlar. E, bayağı zor oldu. İki bebek arabası var, bir tane market arabası var. Bir de ağzına kadar doluydu. Yoğurdu falan vallahi aşkım. Biraz döktüm ama. <laughs> O patlattım.
Yoğurdu patlatmış.
Bom diye bir ses çıktı. Dedim ne oluyor ya? E, nugget almıştım. E, Miralinda'ya süt yaptım aynı zamanda. Bir de yemek yemediği için hiç içime sinmedi. Nugget yapıyorum Miralinda. Sizlere de artık burada veda edeyim. Bugünümüze eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.